Okan Buruk Icardi'yi kaybetmeyeyim dediği için Kocaelispor maçını kaybetti. Bu kadar net. Yani Icardi'yi kaybetmemek adına. Bir kez daha aynı şeyi yapar mı? Yani Icardi'ye sahip çıkayım. Icardi 10 gündür yok. Ya şimdi oyuncunun kalitesine falan bizim laf söyleyecek durumumuz yok. Yani yarım saat oynuyor, 20 dakika oynuyor, yine gol atıyor. Yani orada bir sıkıntı yok. Ancak 10 gün takımdan uzak. Sadece 2 antrenman yapacak ve sahaya çıkacak. Ben yani forma adaleti açısından baktığımda uygun görmüyorum. Ama aman kaybetmeyelim derse o zaman ciddi sıkıntılar da oluşabilir. Her ne kadar rakip Kocaelispor'a göre daha yumuşak rakip olsa da bunu söylüyorum. Benim kanaatim şu, ben Barış Alper'in santrafor oynayacağı, Icardi'nin hamle oyuncusu olarak devam edeceği bir oyun düşünüyorum. Ha bu arada Okan Buruk böyle yapmaz. Yani ben Icardi'yi kaybetmek istemiyorum derse gerçekten sıkıntıda yaşayabilir. Icardi'nin de şöyle bir durumu söz konusu. Yani Icardi'de eğer ihtiyacınız yoksa ben o zaman gidebilirim noktasına geliyor. Çünkü şöyle bir Pino, yani menajeri sürekli tehdit ediyor Galatasaray'ı. Yani tırnak içinde tehdit ediyor diyorum. İşte gideriz, bazı kulüpler var, teklifler var vesaire gibi şeyler söylüyor. Ben şunu vurgulayayım. Yani Icardi konusunda Galatasaray'ın çok net bir şekilde bir tereddütü var. Net bir tereddütü var. Kalsın mı gitsin mi noktasında. Ve bu tereddüt artık başkan tarafından da Okan Buruk tarafından da tırnak içinde seslendiriliyor. Şimdi en son başkanın açıklamasını biliyorsun. Diyor ki yani Icardi bizim için değerli bir oyuncu ama bugünün konusu değil, bugünün konusu değil. Onu devre arasından sonra Okan Hoca'yla görüşerek, konuşarak kararını vereceğiz diyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Sizin sözleşmesi 2 yıl daha devam eden Torreira'ya teklif yapıyorsunuz. O bugünün konusu mu? Yani bu gerçek değil, yani onu söyleyelim. Yani Icardi'nin durumundan hoşnut değil Galatasaray.